Hadi atla, çekime geç kaldık hadi.
<laughs> Ümmühan, bugün ne çekiyoruz?
Kartal çekiyoruz.
Şaka falan değil değil mi?
Hayır tabii, hadi atla. Bir Yer Bir Araba kanalından herkese iyi günler. Şoför koltuğundan indim. Ben kamera arkasından Ümmühan. Bugün karşınızda Bir Yer Bir Araba'da 1990 model Kartal Station Wagon'u beraber çekeceğiz.
30 yaşında Ümmühan. Ne diyorsun?
Maşallah bizden yaşlı. <laughs>
Evet, biraz önce sürdün. Yani o kadar zor bir kullanımı var mıydı sence vites?
Viteste.
<laughs> Evet.
Direksiyon o kadar değil ama vitesi
Vitesi klasiktir bunlarda. Böyle hani şu geriye atılıyor ya, onu hastaları, tutkunları çok severler.
zor ama nasıl bunun hastası tutkun olmuyor bilmiyorum.
Sevilen bir şey. Belki o bakımlarla ilgilidir.
Ben gücüm yetmedi açıkçası.
Bunu kara direksiyon olmasına rağmen o kadar sert değildi, değil mi?
Yok, direksiyon daha iyiydi vitese göre.
Yani yıllardır, 30 yıldır bu arabayı kullananların hissiyatını yaşamışındır. Kartal ve Renault 12'nin station vagonları ülkemizde Anadolu Jipi olarak bilinir. Dağda, taşta, derede, tepede, köyde, şehirde her yerde kullanılmıştır.
Kesinlikle genelde tarla arabası olarak kullanıyorlar.
Aynen. Ne koyuyorlar bagaja?
<laughs> Koyun koyuyorlar.
<laughs> Koyun bile değil mi?
<laughs> Koyun kuzu çok fazla.
Aynen, ama kalabalık ailelerde işte çocuklar bile biniyorlar.
Kesinlikle. Küçük çocukları arkaya uyutma.
<laughs> Aynen, düğünden sonra eniştesinin Kartal'ında bagaja binip gitme durumu.
<laughs>
O araba bu araba işte.
Evet. İlk defa kullandım ben de zaten. Hani bu kadar eski model, evet bu kadar eski model bir araba ilk defa kullandım.
Evet, belki kullandığın en eski arabadır senin, değil mi? Ve bu kadar büyük.
Hatchback <laughs> arabacıyım genelde.
Yani Ümmühan sedanı bile büyük der, hatchback olsun der.
Evet.
Ümmühan'a bugün station wagon Kartal kullandırdık.
Ve station en sevmediğim mi diyeyim artık biraz.
Ümmühan çok çirkin buluyor station wagonları, öyle mi?
Çok çok sevmiyorum evet. Şahin bundan daha şık duruyor bence.
Yapma. <laughs> Ruhu tabii yaşından ötürü var ama bir de bu araba belki 25-26 sene boyunca resmi bir kurumun makam aracı olarak kullanılmış.
Bence. Aa evet. Doğru.
Şimdi o konumda değil ama yanlarda yazısı hala var, resmi hizmete mahsustur diye, ama şu an o öyle değil.
Tabii ki silinmiş biraz. Yusuf, aracımızın adı Kartal.
Evet.
Yani bir kuş serisi diyebiliriz aslında. Kartal, Doğan, Şahin gibi. Bunun bir hikayesi var diye biliyorum ben. Bahsetmek ister misin? Bahsedelim mi?
Evet, bahsedelim. 1980'li yıllarda bu arabanın zaten en önemli rakibi Renault 12'nin station wagonu. Ama onda sedanı, station wagonu, binek aracı, yani her türlü modeli varken Tofaş sadece 131 modelini üretiyordu.
Hı hı.
Gökçe Bayındır, dönemin Tofaş müdürlerinden Gökçe Bayındır Bir gün diyor ki yani biz de bir station wagon araba üretelim diyor.
Evet.
Ürün çeşitliliğimize birkaç araba katalım diyor ve bunu üst düzey yöneticilerinden birisinin yanına giderek bu durumunu arz ediyor. Tamam diyorlar. O Murat 131'in Panorama ismi bu arada.
Panorama.
Panorama.
Rama.
Panorama ya da.
Roma.
İşte bu yüzden Gökçe Bayındır diyor ki üst düzey yöneticiye biz şimdi bu arabayı üretip ismine Murat 131 Panorama dersek bizim halkımız, Anadolu halkımız bunu telaffuz etmekte güçlük yaşar diyor.
Romalı bir şeydi derler herhalde.
Aynen, hani Roma mıydı, Pano muydu? Hatta orada o üst düzey yöneticiyle Gökçe Bayındır aralarında konuşurken yönetici de yanlış telaffuz ediyor ve diyor ki doğru, buna yeni bir isim bulalım diyor.
Evet.
İsim babası Gökçe Bayındır da
Babası mı diyelim?
annesi de diyebilir. <laughs> Gökçe Bayındır diyor ki o zaman yeni bir seri üretelim ve Kuş serisini üretiyorlar. Sedan düz versiyonuna Şahin diyorlar. Metalik boya olmuyor ama Şahin'de. Doğan diyorlar, metalik boya Doğan. Station Wagon olanla da Kartal diyorlar. Tek hamlede hepsini de söyleyebildik ve akılda kalıcı isimler olmuş.
Peki bir şey soracağım.
Tabii.
Hatchback benim sevdiğim <laughs> kasa tipi. O neden yok? Ya da var mı?
Aslında var diyebiliriz. Yok desek yanlış olur. Uno var ya, Fiat Uno.
Evet.
Aslında Uno 83 ve 95 yılları arasında İtalya'da üretilmiş, 94 yılında birleştirilmeye başlamış. 95'ten 2000 yılına kadar da Fiat Uno üretilmiş. Zaten benziyor değil mi?
Tip olarak benziyorlar zaten.
Hani bunun muhtemelen şuraya kadar ancak gelir.
Evet. Büyük ihtimal.
Bunun tatlı, minik bir versiyonu ve o araba parça birleşimi Türkiye'de yapılan ilk hatchback araba diyebiliriz Uno'ya.
Hatchback.
Kartal'ın hikayesinden, Kartal'ın ruhundan biraz bahsettik. Şimdi de kapılarına bir bakalım, bir açalım, nasıl açılıyor, açılıyor mu hala? 30 yaşında bir arabanın boyasında tabii ki sorunlar var.
Tamam.
Arabanın yapısı, arabanın iskeleti hala diri duruyor. Neden? Çünkü çok bir kazaya karışmamış. Arabanın formu bozulmamış. Şu çizgileri falan zaten.
Resmi araç olarak kullanılmasının avantajı diyebilir miyiz?
Resmi araçların genelde içi daha çok yıpranır ama dışarıdan daha sağlam kalır. Hani çünkü şoför kullandığı için bu aracı kaza durumu biraz daha az olur. Kapı kolu sanki şöyle açarken bir Şahin'in veya Doğan'ınkini açıyormuş gibi hissettim. Zaten aynı. Aynası şu şekilde. <laughs> Gövde rengi değil ve sinyal yok Ümmühan. Aynada ne diyorsun?
Şöyle 30 yıllık bir araç için tabii ki ben <laughs> aynasında bir sinyal beklemiyordum.
<laughs> Normal değil mi?
Hayal kırıklığına uğramadım açıkçası.
Aynen. Açalım kapısını. Kapı sesini Evet.
Çok hoşuma gitti bu kapı sesi.
Arka kapısına da bakalım. Yine aynı.
<laughs> Ve bayağı yıpranmış iç kısmı.
Evet. Bak ama açılıp kapanması normalde mesela Kartal'ın rakibi olan Broadway'de Renault 9'larda kapılar daha kolay kapanırdı, daha kolay açılırdı. Kartal ve Şahin Doğan'da böyle çok hızlı kapatmak zorunda kalırdık ama bu araba o kadar yıpranmamış. Bagaja bir bakalım, bagajı açalım. Bu arabada en çok anlatmak istediğim yer zaten bagajıydı. Burada anahtarla da açılabiliyor. Şöyle açalım. Bu amortisörler hala çalışıyor, bozulmamış. Tutuyor en azından. Tutup ve inerken hala o tıs sesi var. Station vagonların mantığında aslında arka koltuktan içeri ön koltuklara kadar beraber kullanma mantığı vardır. Ön koltuklara kadar hacmi 2050 litre. Tabii bu uçuk bir rakam, 2050 litre. Bu tabii asıl bagaj hacmi bu değil. Bagaj hacmi arka koltuklardan bagajın bitimine kadar 850 litre. Şöyle örnek vereyim sana Ümmühan. Clio 5 390 litreydi. Bu 850 litre.
Aklıma Doblo'ları getirdi.
Evet. Zaten bu arabalardan sonra Türkiye'de ticari olarak kullanılan station vagonların devamının çok olmaması Doblo'nun üretimiyle alakalıdır. Doblo üretildiği zaman station vagonlar yavaşladı. Türkiye'de zaten station vagonu çok az görüyoruz. 5. kapı kazanç kapısı.
5. kapı kazanç kapısı.
Neden?
Çünkü dediğim gibi ticari amaçla kullanıldığı için, hatırlar mısın bilmiyorum.
Evet.
Dondurmacı, kıyafet, ayakkabı çok fazla kullanılıyordu bu amaç için.
Aynen.
Üretimindeki amaç bu muydu acaba? Yoksa bizim insanlarımız mı ona çevirdi?
Ticari <laughs> yok. Renault 12'ye rakip olabilmek için üretiliyor. Ama hani her araba tercih edilir ya da daha az tercih edilir. Renault 12 Station Wagon her zaman için bu arabadan daha çok satmıştır ülkemizde ve daha çok tutulmuştur. Neden? Bunun başlıca sebepleri arasında yine ekonomi, yakıt. Renault 12'nin tutulma sebeplerinden birisi de daha dayanıklı olmasıydı. Bir sebebi de Kartal arkadan çekişlidir. Renault 12 önden çekişlidir. Bu da arazi kullanımında, toprak alanda daha o arabanın tutuşu, gidişi daha iyi olduğu için o daha çok tutuldu. Ama o da ikonik bir model, bu da ikonik bir model. Bu arabaya arka sağ koltuğuna uzun yıllar resmi araç olarak kullanıldığı için ülkemiz için, ülkemiz adına çalışan insanlar binmiştir. Ne dağ köylerine gitmiştir. O yüzden arka sağ koltuğu aslında önemli. Bir bakalım.
Buraya oturdum yine. Her zaman dediğim gibi boyum 1.90. Şöyle bakacak olursak diğer hatchback ve sedan arabalarla aşağı yukarı aynı bir baş mesafesi var. İç hacmine eskiden araçların çok önem verilmiyordu. Gittikçe araçlar dıştan küçülse bile iç hacimleri genişlediği için o halde o yıllarda bile bakın burada yine bir yarım karış kadar diz mesafesi var. Ümmühan, arabayı bir sürelim mi? Bakalım mı? Nasıl gidiyormuş? Gerçi sen sürdün de bir de ben süreyim.
Evet, ben sürdüm. <laughs>
Sürerken bir de içeriden çekelim.
Evet.
Tamam.
Şöyle sürmeden şurada bir şeye bakacağım. Her zaman baktığım şey. Şaft tüneline bakmak istedim. Çok yüksek değilmiş. Ben daha yüksek bekliyordum.
Yani diğer çektiğimiz bütün arabalardan daha düşük.
Ve ayak oradan gayet rahat geçiyor.
Tabii tabii. Burada üçüncü kişi çok rahat oturabilir.
Çünkü orada. Evet.
Buradan da bagaj erişimi, hani normalde şuradan açıp bagaj erişimi var ya kol dayamadan, hiç gerek yok.
Evet. Arkaya atla oradan.
Şuradan <laughs> şöyle koyun bile olsa buradan koyunu alıp <laughs> yanınıza koyabiliyorsunuz. Şimdi oraya geçiyoruz. Çok uzun kullanmayacağız. Çok sıcak. Aracın da kliması yok. İlk olarak onu <laughs> söyleyelim içinden. O dediğim klasik geri vites şu şekilde. Şöyle bire bayağı sert geçiyor. Ses klasik Doğan Şahin sesleri diyebiliriz. Debriyaj da çok alttan kavruyor. Bütün Şahin Doğanlar'da vardır bu zaten. Şöyle bir gidelim. Bir de geri geri sürelim Ümmühan.
Sürelim.
Uzun station wagon arabayı, uzun bir arabayı geri geri kullanalım. Nasıl Ümmühan? Ses?
Hiç hissettirmiyor içine. <laughs> Tabii ki çok fazla illaki duyuluyordur kamerada da.
Evet.
Tamamen ses içeride.
Küllüğü var. Eski arabalarda tabii sigara içiliyordu ama artık arabada sigara içme durumu yok diyorum. Hemen kapatalım. Kalorifer menfezleri burada. Kocaman birer tekerlek koymuşlar. Torpidosu nerede Ümmühan? <laughs>
Burada açık bir göz var.
Orada açık torpido. Aslında hani bir göz gibi ama asıl burada şu göğüste bir torpido var. Devin böyle boydan boya bir torpidosu var. Onun hepsini kullanabiliyorsunuz ama içini açınca ince, o kadar büyük değil. Karartmalı dikiz aynası yok. Otomatik aynasız tabii ki.
Değildir tabii ki. Aynasız.
Aynasız, ışıksız güneşliği var. Kadran klasik Doğan, Şahinler'de olan o hani nostaljik kadran var. Ortada kocaman bir saat var. Gerçekten nostaljik bir görüntü. Şurada Işıklar buradan açılıp kapanıyor. Böyle basıyorsunuz. Bu da nostaljik bir görüntü aslında. Direksiyon bizim için ikonik bir direksiyon. Bu direksiyonu kullanmayan yoktur. Çünkü dediğimiz gibi Şahin ve Doğan'da da bu direksiyon var. Bununla ne yollar aşılmıştır. Zaten bu arabanın kilometresi de şu an net olarak belli değil. Orada 2000 yazıyor. Altta 658 yazıyor ama tabii bunlar orijinal kilometreleri değil. Zaten 5 haneli, hani 6 haneli değil. 100.000 olmadan 99.000 kilometre olunca o sıfırlanıyor. O yüzden arabanın kaç kilometrede olduğunu bilemiyoruz. 4 cam otomatik değil. Kapı kolu böyle bildiğiniz gibi. Plastik, son derece eski bir malzeme. İç döşemesi, şu döşemeler orijinal ama tabii ki çok yıpranmış yıllar itibariyle. Aynaların görüş açıları iyi gibi ama eski bir mercekli ayna kullanılmış. Yani orijinal bir görüntü. Kameradan belli olmuyordur ama orijinal bir görüntü yok aynalarda.
Ayarlanması şu şekilde manuel.
Tabii manuel ayna. Bizimle beraber bugün 30 yaşındaki bir Kartal'ı incelediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir yer kısmında Mardin'de devam edeceğiz.
Mardin girişinden önce Dara Antik Kenti sol tarafta kalıyor. Şimdi o tarafa doğru dönüş yaptık.
Giriş kısmı sol tarafta bizi böyle bir mezarlık alanı karşılıyor. Antik mezarlık. Detaylarıyla birazdan devam edeceğiz. Zindanın girişi bu şekilde. Hava çok sıcaktı ama burası serin. Dara Antik Kenti'nin zindanı. Filmlerdeki gibi geçiş yolları var. Muhtemelen buralarda gardiyanlar nöbet tutmuştur zamanında.
Cüneyt Arkın filmlerindeki gibi.
Evet, gözümde canlandı şimdi onlar. Bayağı kasvetli bir ortam.
Ve serin. Çok iyi, çıkmak istemiyorum.
İyi geldi burası. Zindandan mı çıkmak istemiyorsun? <laughs> Allah düşürmesin. İlginç bir görüntü. Çok yüksek, 5-6 katlı bina yüksekliğindedir muhtemelen aşağısı. Merdivenlerden iniliyor döne döne aşağıya. Büyük sütunlar, kolonlar var. Yukarı merdivenden aşağı indik. Güzel bir ışıklandırmayla aydınlatılmış. Şu şekilde bölümler var. Tabii buralar normalde zifiri karanlıktır.
Dara Antik Kenti'nin 4 ana giriş kapısı bulunmakta. Şu an o kapılardan birinin önünde bulunmaktayız. Tabii ki 550 yılında kurulan bir şehir için harap halde, hani yıkılmış. Burada da köprüler var. Bu köprülerden de geçiş sağlanıyor. Surlarla çevrili şeklinde yüksek zaten giriş kısım kapıları.
Dara Antik Kenti Doğu Roma İmparatorluğu'nun doğu sınırını Sasanilere karşı korumak için yapılmış. Aslında büyük de bir kent. Yani öyle küçük bir kazı alanı ya da küçük bir antik kent şeklinde değil. Köprüler, zindan, kale, mezarlık, şehir yerleşim yeri, ibadethaneler hepsi var. Burası da bayağı kalabalık bugün aslında.
Yine maskelerimizle geziyoruz ama çok sıcak. Aslında Mardin'e Haziran ya da Temmuz, Ağustos'ta gelmemek lazım. En uygun Nisan, Mayıs aylarıdır diye düşünüyorum ben. Antik kenti krokisi şu şekilde.